Benim mimarlık hikayem abimin üniversitede mimarlık bölümünde okurken onu hayranlıkla izlememle başladı. O küçük yaşlardan itibaren mimarlık mesleğiyle öyle büyük bir aşk yaşamaya başladım ki başka bir meslek seçmek aklıma bile gelmedi. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık bölümünü dereceyle bitirdikten sonra yüksek lisansımı yine İTÜ'de tamamladım. Hayalimin peşinde hiç durmadan çalıştım ve iki bin on yılında M L Mimarlık Dekorasyon markasını yarattım. İstanbul merkezli şirketimizde mimari ve iç mimari disiplinler kapsamında tasarım ve danışmanlık, uygulama, dekorasyon ve touching hizmetleri veriyoruz. Mimarlık sektöründe kısa zamanda adını duyuran, marka değerini hep daha yükseğe taşımak için çalışan M L Mimarlık olarak konut, ofis ve ticari alanlar gibi farklı ölçekteki projelerin tasarım ve dekorasyonunda birçok başarılı işe imza attık. Mekanların ruhuna, yaşanmışlıklarına inanıyorum ben. Bu yüzden çalışmalarımızda kalıplaşmış tasarım fikirlerini mekana uygulamaktansa mekanın hikayesine göre tasarımlar yapmayı tercih ediyoruz. Sanatın ruhunu da işlerimize yansıtarak tüm zamanların estetik sanat ilkeleriyle hareket ediyoruz. Başarımızın en büyük referansı on yıla yakın süredir uygulamış olduğumuz yüzü aşkın proje ve mutlu müşterilerimizdir. Yenilikçi yaklaşımımızla trendlere de öncülük ediyoruz. M L Mimarlığın dekorasyon tutkunlarıyla tanıştırdığı touching yani sihirli dokunuş yöntemiyle hızlı, güvenilir, ekonomik ve yaratıcı çözümler sunuyoruz. Touching ile yaşam alanlarınızı kısa zamanda ve uygun maliyetle, üstelik de günlük hayatınızı aksaklığa uğratmadan yeniliyoruz. Üzerinde çalıştığımız proje istediğim gibi tamamlandığında hissettiğim huzur, müşterinin mekanı bitmiş haliyle ilk gördüğünde verdiği tepki ve gözlerine baktığımda hep hayal ettikleri mekanlara kavuştuklarını gördüğüm anın tarifi imkansız.